Ne biliyorsun İbrahim öldürmeyeceklerini?
Efendim ama herkes bir gün ölecek. Biz İskender'in Muro'yu öldüreceği üstüne iddiaya girmedik mi?
Ben sana limanda mı öldürecekler dedim İbrahim?
Demediniz efendim, demediniz.
O zaman ne konuşuyorsun?
Anlaşıldı efendim, anlaşıldı. Her zamanki gibi üstüne yatacaksınız.
Limanın sahipleri kim?
Bu arkadaş.
Bey, bizimle emniyete kadar geleceksiniz.
Ben kar ortağıyım. Limanı temsile bu yetkili.
Efendim, çatışma çıkmadan önce biz sattık. Mehmet Bey'i alacaksınız o halde.
Buyurun gidelim Mehmet Bey.
Demedi deme İbrahim. Daha ilk günden emniyete gidiyorsak bu limandan çekeceğimiz var.